Ad soyad, ile sıfır altı ilçede O kodluyoruz. Yine sormak istediğiniz yer var. Kitapçık de e, aldıktan sonra kodluyoruz. A B sonu.
Birlikte tamamlayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Nasıl?
Yani şu an üç kişi var orada. Bayanlarda
Açabiliriz ama şu anda başlamıyoruz. Daha on dakikamız var.
Evet, şimdi yukarıdan geç kaldık. Hı. Gördüm. Eksiğimiz varsa kimden alalım?
Hocam bizim e, ne aldığımız ödül nizam.
Patlama abi.
Ee, Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın bu sene dokuzuncusunu düzenlemiş olduğu Onu Oku, Onu Yaşa Siyer Yarışması'nı Ankara ayağını düzenliyoruz. Yoğun bir katılımla, büyük bir heyecanla Ankara'da yaklaşık yirmi yirmi beş okulda, okul merkezinde bu sınav düzen, düzenlendi. Yoğun bir katılım var, yoğun bir teveccüh var. Özellikle genç dimağlarda, ilkokul, ortaokul seviyesindeki genç dimağlarda Peygamber Efendimiz'e olan bir teveccühü gördük. Gençlerin, çocukların heyecanını gördük, onu yaşadık. Gerçekten bir teveccüh var Peygamber Efendimiz'in hayatıyla ilgili. Biz şu an Ankara'da dediğimiz gibi binlerce bir katılımcımız oldu sınava başvuranlar ve bu sınava başvuranların da sınav öncesi de heyecanını yaşadık. Sürekli bizi aradılar, sürekli bizden işte sınavla ilgili sınav tarihini hatırlatmamızı istediler, sınavın nerede olacağını, okullarla ilgili özellikle nerede sınavlara gireceğimizi sürekli şey yaptılar bu konuda. Bizi aradılar. Ee, gerçekten e, toplumun Peygamber Efendimizin aşkına, Peygamber Efendimizin hayatını yaşamaya, onu öğrenmeye büyük bir ihtiyacı olduğunu gördük. Çünkü Allah-u Teala Ahzab suresinde de belirttiği gibi Allah'ı ve ahireti umanlar için peygamberde güzel bir örneklik var. Ayeti düsturunca bunu biz de topluma yansıtmaya çalışıyoruz. Topluma bunu anlatmaya çalışıyoruz. Toplumda da bunu gördük. Peygamber Efendimizin gerçekten tanımaya, tanıtmaya ihtiyacının olduğunu gördük. Genç dimağlar olsun, yetişkinler olsun, her kategoriden sınava başvuranların e, Peygamber Efendimizin tanıtan kitapları okudukça daha iyi tanıdıklarını, her yıl düzenlemiş olduğumuz bu sınavda değişik e, yazarların kitaplarıyla e, her yıl girenler de var. Mesela dokuz yıldır aynı sınava girenler, giren e, katılımcıların belirtmiş oldukları e, ifadeleri bunlar. Biz her sene Peygamber Efendimiz'i daha iyi tanıyoruz. Peygamber Efendimiz'i e, olan aşkımız, teveccühümüz her yıl daha da artıyor bu sınav sayesinde. Bundan dolayı Peygamber Sevdaları Vakfı'na e, teşekkürlerini sunuyorlar. Rabbim bizleri bu konuda Peygamber Efendimiz'i tanıtma ve onu topluma tanıtma konusunda bizleri muvaffak eylesin. Bu, bu sınavlarımızı e, kabul etsin inşallah. Allah razı olsun.